Arama Kurtarma Derneği'nde çalışırken yönetim kurulu kararıyla işten çıkarılan kadın dernek başkanının yolunu kesti. Onu namusuna dil uzatmakla suçladı. Esnafın önünde hakaret etti. Bütün bunları yaparken de cep telefonu kayıttaydı.
Sana etek alıp giydireceğim burada. Sana etek alıp giydireceğim.
İftiralarını attı, şovunu yaptı.
Ne bakıyorsun lan, geç şu tarafa. Geç. Hadi. Hadi konuş. Duyun. Bunun ne kadar karaktersiz bir insan olduğunu hepiniz duyun.
Cep telefonunun kamerasını açtı, bir yandan suçladı, bir yandan tehdit etti.
Hiçbirinizi barındırmayacağım burada.
Fatih'teki bir derneğin başkanıyla eski çalışanı sokak ortasında böyle kapıştı.
33 senedir buradayım, böyle bir rezillik görmedim.
Bu adama inanıp sakın bağış yapmayın. Cebine indiriyor.
Arkadaşlarımın gözü önünde beni küçük düşürdü.
Benim namusuma, şerefime, iffetime kimse leke süremez.
Siz erkeğin tamam mı?
Bu görüntüleri kayda alan kadın bir arama kurtarma derneğinde çalışıyordu.
Dernek yönetim kurulu kararıyla kendisini dernekten çıkardık.
O karardan sonra da başkanla arası açıldı.
Ben savaş başlatma dedim ona. Savaşı kendi başlattı.
Biz uzaklaştırdığımız günden beri kabus oldu bize.
Beni dolandırıcı diyor ama asıl dolandırıcı kendisidir.
Kadını bu kadar öfkelendirense iddiasına göre önceki gün kocasının sosyal medya hesabına gönderilen bir mesajdı.
Bakın rezillik nasıl çıkar şimdi görün. Bu adam sahte bir hesap açıp kızımın adını kullanıp eşimin fotoğraflarının üzerine boynuz takıp benim paralı bir olduğumu yazmıştır.
38 yaşındaki kadın dün öğle saatlerinde Fatih'te Ercan Soylu'nun çalıştığı iş yerinin önüne geldi. Cep telefonunu çıkardı, kaydı başlattı. Hem Ercan Soylu'ya hem de buradaki esnafa hakaretler yağdırdı.
Şimdi bu Ercan Soylu'yu tanıyorsunuz değil mi?
Burada esnafa çağırdı, bağırdı, çağırdı.
Biz de burada herkes şaşırdık yani.
Sus! Konuşma. Benim namusuma leke sürüyorsun. Namus namus. Ama ben de seni bitireceğim.
Ben sosyal medyada bir paylaşım yapmadım.
Siz fake bir adres açarak kendisine mesaj attınız mı?
Asla.
Dün akşam hesap kapatıldı. Bu kişi yapmasa o hesap kapanır mıydı?
Geç lan şu tarafa. Geç şu tarafa. Gözlerini benim önüme dikme bana. Geç şu tarafa.
Sakin ol.
Şu tarafa geç. Gözüm görmesin seni. Cins cins bakıyorsun. Bana bak. Bana bak. Onun sinirini senden çıkarırım ha. Dağılırım suratına.
Sonunda polis geldi, gerilim karakolda son buldu.
Benim adımı lekeleyemez.
Sana etek alıp giydireceğim burada.
Fatih'teki herkese rezil olmak çok üzücü. Ben dün sabaha kadar uyumadım.
Ercan Soylu dün yaşadıklarından sonra bugün işe gitmedi. Savcılığa giderek o kadın hakkında şikayette bulundu.
Benim haysiyetimle, şerefimle, onurumla oynadı.
Şiddet davası açtım, hakaret davası açtım.
Akşam haberlerde bu. Rezilliğini akşam haberlerde gör.